Survivor'da neler oluyor? Bakın sunucu Murat Ceylan Volkan'a neler söyledi. Bu düello çok uzun süre konuşulacak gibi gözüküyor. Volkan gerçekten büyük bir ihanette bulundu mu? Bakın sunucu Murat Ceylan bile Volkan'a neler söyledi. Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi Survivor'da bu hafta elenen isim Poyraz oldu. Arkadaşım sence elenmeyi hak etmiş miydi? Yoksa daha Survivor'da mı devam etmeliydi? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Bildiğimiz gibi Poyraz'ın gitmesi bayağı bir olaylı oldu. Çünkü Poyraz giderken Volkan'la bir anlaşma yaptıklarını, Volkan'ın bilerek kaybedeceğini ve bu yüzden de kendisinin onu farkla yenmemek adına çok fazla asılmadığını, ilk oyunu bilerek verdiğini, ikinci oyunda ise kazanacağını ve finalde ucu ucuna bir şekilde kazanarak Volkan'la beraber çok güzel bir oyun oynayacaklarını iddia etti. Ve Volkan da açıkçası bunları yalanlamadı. Sana net bir şekilde söz vermedim dese de bilerek yenileceğini defalarca kere söylemiş. Çünkü bunu kendisi de söylüyor. Sunucu Murat Ceylan ise bu durumları anlatması için Batuhan'la beraber Volkan'a söz verdi. Ve Batuhan böyle şeylerin olabileceğini, yani her söz verilene de inanılmaması gerektiğiyle ilgili kısa bir konuşma yaptı ve ardından sunucu Murat Ceylan da bombayı patlattı. Yani şimdi şöyle bir durum mu var? Ben zaten bırakacağım diye durduk yere bir konuşma yapılıyor ve bu konuşma gayet normal mi karşılanıyor? Gibisinden bir şeyler sorunca ne Volkan ne de Batuhan doğru düzgün kendisini ifade edemedi. Açıkçası ben o bu olayda tam olarak şöyle düşünüyorum. Volkan bilerek kaybedeceğini ve bu yüzden Poyraz'ın kendisine çok yüklenmemesi gerektiğini söylemiş ve bunu kendisi de kabul ediyor. Fakat buradaki en büyük hata da Poyraz'ın. Yani sana ne denirse densin. Bilerek yenileceğim mi dedi. E, baktın adam bir iki oyun oynadınız. Adam köpek gibi saldırıyor. E, o zaman sen de verilen sözleri çabucak unutup yoluna bakacaksın. Ama tabii ki de ben zaten bilerek bırakacağım sözü belki onu psikolojik olarak rahatlattı ve Poyraz da elinden geleni yapamadı. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.